Evet değerli izleyenlerim, böreğim çok güzel oldu. Gerçekten de çok nefis. Gördüğünüz gibi. Size göstermek istiyorum. Ay. Bayağı bir sıcak. Bakın. Dağılıyor yani, bakın. Yufkasına falan bakın, dağılıyor böyle. Bakın. Çok harika oldu değerli izleyenlerim. Altı falan da güzel pişmiş. Evet değerli izleyenlerim, bugün de çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Gördüğünüz gibi çok az bir malzemeyle çok güzel börek, çıtır çıtır bir börek elde ettik. E, yufkalarımızı beklettiğimiz zaman çok rahat açtım. Ya ben siz de aynı şekilde yapın. Yani yufkaları, şeyleri, bezeleri hani en az bir saat bekletin. iki saat bile beklese daha kolay açılır. Yani hiç size daha kolaylıkla açabilirsiniz. Siz de yani e, nasıl açtığınızda gerçekten hayran hayret edebilirsiniz. O kadar rahat açılıyor beklettiğiniz zaman yufkaları. Öyle açın siz de. Çok güzel börekler. Ramazan'da yapın yiyin. Gece sahurda yiyebilirsiniz. Çok güzel. Esselamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok harika e, ıspanaklı börek yapacağız. E, öncelikle böreğimizin hamurunun malzemelerini tanıtmakla başlayacağım. altı bardak unum var, bir bardak sıvı yağım var, bir buçuk bardak e, suyum var, bir paket e, kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı da sirkem var. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak sıvı yağımız, bir buçuk bardak da suyum var. Bu su çeşme suyu, yani ılık falan değil, normal çeşmenin suyu. üç yemek kaşığı sirkem var. Bir tane e, bu tuz. Karıştırmayayım ben de. Tuz var. Pardon, bir de yumurtamız var. Bir tane yumurtamız var. Evet, hamurumuzu yoğurmaya başlayalım.
altı bardak unum var demiştim. Kabartma tozunu da üstüne atıyorum. Hamurumuzun kıvamı çok sert de olmayacak. Çok yumuşak bir hamur da olmayacak. Göstereceğim şimdi size. Hamurum toplandı. Bakın takipçilerim, unun şey hamurun kıvamı bu. Gördüğünüz gibi toparlandı zaten. Şimdi hamurumu ben e, bir on dakika yoğuracağım. Ondan sonra bekleteceğim bir saat. Bir saat sonra tekrar beraberiz inşallah. Evet değerli izleyenlerim. Hamurumu toplamda on bir on iki bezeye ayıracağım. Bu şekilde bir saat bekleyecek yumaklarım.
Evet değerli izleyenlerim. Bir saat bekleyecek toplamda hamurlarım, yumaklarım. Daha sonra açmaya başlayacağız. Böyle bekletirsek hamurlarımız daha kolay açılır bu arada. Değerli izleyenlerim, iki tane soğan doğradım. Ee, ıspanaklarımın içi için. Ispan, yani böreğimizin içi için. Ispanağa birazcık zeytinyağı döküyorum. Biraz ayçiçek yağından. Güzelce kavuracağız soğanı. Değerli izleyenlerim, bir kaşık pul biber. Değerli izleyenlerim, hamurum bayağı bir bekledi. O yüzden bakın hemen nasıl açılıyor. Çok rahat açılıyor.
Böreğim hazır değerli izleyenlerim. Fırına vereceğim. iki yüz elli derecede. Bakalım ne kadar, otuz dakikada falan pişer inşallah. İzleyenlerim, böreğimi hazırladım. Şimdi fırına vereceğim. iki yüz elli derecede. otuz otuz beş dakikada pişer inşallah. Değerli izleyenlerim, bakın böreklerimi. Tel tel dağılan bir börek oldu. Ee, sizler de yapın yiyin inşallah. Çok rahatlıkla yaptım, e, yufkaları beklettiğim için bezeleri. Sizler de yapın yiyin inşallah. Değerli izleyenlerim, beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalımı beğendiyseniz kanalımda kalın, abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler.